Herkese merhaba. Sansürsüz Futbol'a gol çizgisinde yeni bir yayına hoş geldiniz. Bu videonun başlığında İspanya'dan bir transfer ve Jorge Jesus'un özel hamlesi olarak ifade edilen bir adım, bir transfer ifadesi var. Hiç bekletmeden, hiç uzatmadan anlatmak istediğim konuyu, bu İspanya-Fenerbahçe hattında yaşanan gelişmeleri size aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de transferde öne çıkan mevkiler var. Bir tanesi kaleci, bir diğeri sol bek, bir diğeri bir 8 numara orta saha oyuncusu ve olursa, şartlar oluşursa forvete, özellikle kanada bir kanat forvet hamlesi. Bugün hangi Fenerbahçeli'ye sorsak bu dördünün içinde öncelik hangisi diye hepsi farklı şeyler söyler. Kimisi der ki abi biz gol atan bir takımız, çok yiyen ama çok atan bir kanat forvet daha iyi olur. Kimisi der ki bizim orta sahada kreatif yönümüz eksik, hoca da çok istiyormuş, iyi bir 8 numara çift yönlü iyi olur. Kimisi der ki hayır, bir sol bek bizi çok daha öne taşır. Böylece Ferdi'yi hem 8 kullanırsın hem de istenen performans çok fazla alınamayan Osayi Samuel'in yerine sağ bek kullanırsın der. Kimisi de der ki benim gibi bu dördü de çok önemli ama en önemlisi kaleci konusu. Peki Fenerbahçe bir kaleci bakıyor mu? Çok net yabancı kaleciler konusunda Fenerbahçe'nin çalışmaları var. Ama Fenerbahçe'nin kaleci mevzusuyla, kaleci sorunuyla alakalı bir çalışması daha var. O da İspanya'dan. Fenerbahçe'nin teknik heyetinin Jorge Jesus'un bir ara beraber çalıştığını öğrendiğim ama bugün ekibinde yer almayan iyi bir İspanyol, İspanya vatandaşı kaleci antrenörüyle görüşme halinde olduğunu duydum. Fenerbahçe'de haber şu: bir kaleci bakılıyor. Özellikle sezon sonuna kadar tecrübeli, şöyle gerekirse 34-35 yaşında Altay'la rekabete girecek, onun da performansını arttıracak kiralık bir kaleci. Ama Jesus'un daha önce de birlikte çalıştığı İspanyol, daha önce ekibinde olan İspanyol bir kaleci antrenörünü Fenerbahçe'ye getirmek için bazı çalışmalar yaptığını öğrendim. Fenerbahçe'de kaleci antrenörlüğü noktasında da orada Özden Hoca var. Bir tartışma var. İşte Kraft'lı dönemlerde, diğer dönemlerde Altay'ın performansı daha yukarıdaydı. Bir kaleci antrenörü değişimi lazım şeklinde tartışmalar da var. Jorge Jesus Türkiye'ye geldiğinde ekibindeki herkesi dışarıdan getirdi. En son hamlesini Suudi Arabistan'daki Al Ahli takımındaki bir kondisyonerle o dönemki ekibindeki ismi Fenerbahçe'ye getirerek yaptı. Ama sadece kaleci antrenörü getirmedi ve şimdi bir İspanyol kaleci antrenörünü getirmek üzere ekibinden eski bir ismi çalıştığını öğrendim. Bu konuyla alakalı yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi lütfen yorum kısmına yazın. Şimdi bir başka konuya geçelim. Şunu da söyleyeyim. Birçok yabancı menajerin Altay Bayındır'a Türkiye'deki Türk menajerine ulaşarak sözleşme uzatmayın, sezon sonu için sizi Avrupa'da önemli takımlara götürebiliriz diye teklifler yaptığını duyuyorum. Bu da tabii ki Altay Bayındır'ın kafasını karıştırıyordur. Benim Altay'a naçizane tavsiyem, şu anda çok ciddi eksikleri var. Bu şekilde giderse gittiği takımda birinci takım, mesela Inter, Milan, Roma ismi geçiyor. Bu performansıyla buralarda birinci kaleci olması çok zor. İkinci kaleci olmak onu daha da geriye götürür. Üçüncü kalecilik durumuna bile düşebilir. Bugün bence yapılması gereken sözleşmeyi uzatıp iki tarafın kabul göreceği bir serbest kalma maddesini koyarak futbolcuyu da rahatlatmak ve iyi bir yabancı kaleci getirerek Altay'ın ondan da bir şeyler öğrenerek onunla birlikte gerçek rekabeti yaşayarak yukarı çıkması. Galatasaray'daki Muslera gerçeğini kabul etmemiz lazım. Muslera gerçeğinin altında bir gerçek yatıyor. Kim? Onu uzun yıllar antrene eden Taffarel gerçeği. Dolayısıyla antrenörünüz iyi olacak. Rekabet ettiğiniz kaleci, kulübedeki isim iyi olacak. Bazen de dinlenmek iyidir. Altay'ın biraz dinlenmesi de onun faydasına olabilir. Fenerbahçe'de bu şekilde kalarak benim düşüncem bu. Kaleci mevzusunu kapatalım. Haber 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 gidelim. Arada yorumlarımızı yaparız. Bu arada videoyu like etmeyi ve yorumlarınızla desteklemeyi bizi sakın unutmayın. Değerli arkadaşlar, Fenerbahçeli oyuncularda bireysel bir düşüş var. Fenerbahçeli oyuncuların şunu bilmesi lazım. Bu ligde bazı hocalar, mesela Şenol Güneş, yetişmeyenleri, olmayanları bakacağız, göndereceğiz dedi. Direkt oyuncularla ilgili eleştiri yaptı. Mesela Abdullah Avcı, beklemediğim performans düşüşleri var, olan olur olmayan gider gibi şeyler söyledi biliyorsunuz. Hiç Jorge Jesus'tan böyle bir şey duydunuz mu? Hiç oyuncusunu basın toplantısında, kamuoyuna açık ortamlarda bu şekilde performans eleştirisiyle ortaya attığını duydunuz mu? Bu diğerlerinin tercihi. Eleştirme anlamında söylemiyorum. Bu bir tercih. Bu bir yöntem, metot, uygulama. Jorge Jesus'un bu kadar sahip çıktığı oyuncu grubu kendisini biraz toparlamalı. Özellikle yerli oyuncular, gerçi yabancılarda da var. Oyuncu grubu kendisini biraz toparlamalı. Efendim deniyor ki haklılar aslında düz mantıkta. Rotasyon eskisi kadar yok, herkes oynamıyor, mutlu değil. Ne yapalım şimdi, Avrupa Kupası 9 Mart'a kadar son 16 maçı yok. Ne olacak? Perşembe günü şimdi Türkiye Kupası son 16 maçı var. O da tek maç üzerinden Rizespor'la Kadıköy'de oynanacak. Orada Arda, İsmail muhtemelen daha yüksek şans bulacak. Osayi tekrar ilk 11'e girecek. Joshua King ilk 11'de göreceğiz. Ama antrenman diye de bir şey var. Rotasyon olacak. 3 günde bir maç takvimi geride kaldı diye oyuncunun kendisini hazır tutmaması asla kabul edilemez. Bu hocanın kıymetini bilmesi lazım oyuncuların sevgili arkadaşlar. Bunu da böyle bir paylaşmış olalım. Bakın, Fenerbahçe'de kanat forvet arayışı var. Ama az önce saydığım 4 tane mevkinin en son sırasında. Yani kaleci, sol bek, orta saha, kanat forvet şeklinde gidiyor bu. Bir de Fenerbahçe aslında çok kanatlı, kanat forvetli oynamıyor. Kanat işlerini Fenerbahçe kanat beklerle yapmaya çalışıyor. Buna dikkat edin. Jesus'un tercihi bu. Yani Ferdi solda, Osayi sağda, ileride içeri giren kanatlar İrfan, işte Rossi ya da King, onlara boşluk bırakan, bırakılan boşluklardan giden bekler. Ama burada sıkıntı ne? Ferdi ile bunu yapabiliyor hoca ama Osayi ile yapamıyor. Son vuruşları sıkıntılı vesaire. Bu nedenle de Osayi'nin yerine oraya arayışlarda Alioski'yi bir kez daha denedi. Sol bek bu yüzden arıyor. Ferdi'yi oraya çekecek. Kanat bek oynayabilen bir oyuncu oraya koyacak ve bu şekilde oynayacak. Hoca kanat forvetli sistemi pek oynamıyor ama yine de bir arayış var. Bir de burada bu oyunu Osayi'nin yerine Ferdi'yi koyup oraya da sol beki alma noktasında şöyle bir bilgiyle ekleyebilirim. Parma'nın 21 yaşındaki Hollandalı sol bek oyuncusu Jayden Oosterwolde işte hocanın tam kafasındaki isim. Gidip gelen, kanat oynayan bir isim aynı zamanda. Sol bek oynuyor, kanat oynuyor. Üçlü stoperin sol stoperi oynayabiliyor. Bu oyuncuyu Fenerbahçe istedi, 4 milyon euro teklif etti. Parma Jayden Oosterwolde için 10 milyon eurodan kapı açıyor. Çok da satmayı istemiyorlar esasında. Daha fazla para edebileceğini düşünüyorlar. Bu arada Parma'nın 3 gün önce oynadığı Serie B'de, İtalya 2. Liginde biliyorsunuz Parma. Parma Bari maçında hocası Jayden Oosterwolde'yi dörtlü savunmanın ön solunda, orta sahanın solunda oynattı. Yani sol kanat oynuyor, sol bek oynuyor. Sol bek oynadığında da çok fazla toplu topsuz güzel oyunları, oyuna katılımları, driblingleri söz konusu. Üçlü savunmanın sol stoperi oynayabiliyor. Hocanın kafasındaki bir numaralı adam Jayden Oosterwolde. Jayden Oosterwolde yönetimin başkanı Ali Koç'un da kafasındaki transfer olayına, hani bizim yoğurt yiyiş şeklimiz farklı dedi ya Sayın Başkan. Cuk oturuyor. Genç, yetenekli, umut vaat eden, bugün performans verebilecek, yarın fiyatını arttırıp satılabilecek bir sözleşme yapılabilecek oyuncu sıfatına uyuyor. Bakalım Jayden Oosterwolde konusunda Fenerbahçe neler yapacak? Ha, bana sorarsanız ben net kanat forvetlerle oynamayı severim. Ben Sow'u gördüm bu takımda. Ben bu takımda Kuyt'ı gördüm. Hatta Kuyt'tan sonra gol sayılarında çift haneli rakamlara ulaşanları pek fazla görmedim. Dolayısıyla benim tercihim budur. Ama Fenerbahçe'de tabii hoca biraz daha kanat bekli, içeriye giren kanatların arkasından onları çıkaran bir sistemi öngörüyor. Haji Wright. Şu bilgiyi vereyim. Fenerbahçe Haji Wright'la çok ciddi şekilde ilgileniyor ama biraz frene bastı. Başkan Ali Koç'un yurt dışındaki bazı temasları var. Daha iyisi olur mu diye. Bir de bir sıkıntı da şu. Antalya Spor Başkanı Aziz Çetin, Aziz Bey bir açıklama yaptı. Biz Haji Wright için 10 milyon euro bonservis bedeli belirledik diye. Ya 10 milyon euro Haji Wright için çok. Sen 10 milyon euroyu yurt dışından hem Fenerbahçe kamuoyunu daha da tatmin edecek, daha üst düzey isimler rahatlıkla bulabilirsin. Haji Wright'ın ederi bana göre bu ligde 4 milyon 5 milyon euro. Ha, Fenerbahçe zaten bu rakamlara çıkıp üzerine işte Nazımlar, Lemoslar, Brumalar, kiralık Serdar Dursun teklif etmiş. Fakat bu transfer şu anda biraz iki taraflı frenlemede. Yani istenen yüksek bonservis tarafıyla Antalya, Fenerbahçe'de ben yurt dışında biraz bakayım daha 8 Şubat'a kadar transfer dönemi devam ediyor düşüncesiyle Fenerbahçe tarafında da bu transferde biraz karşılıklı frene basılmış durumda. Bu transferde ve diğer transferlerde adı takasta geçen isimlerden biri olan Serdar Dursun ısrarla takımda kalmak istiyor. Adana Demirspor'la Beşiktaş'a giden stoper Tayyip Talha Sanuç transferinde takası kabul etmediği için bu transfer yatmıştı. Fenerbahçe'de bir kez daha Serdar Dursun takasta kullanılıyor, kullanılmak isteniyor. Jesus buna onay vermiş ama Serdar Dursun ısrarla takımda kalmak istiyor. Belki de Fenerbahçe'nin bu sezon şampiyon olacağını hissetmiştir ve bu nedenle takımda kalma ısrarının sebebi budur. İşin bu tarafını bir kenara bırakırsak Fenerbahçe'de yaratıcı oyuncu eksikliğinin doldurulması kesinlikle lazım. Özellikle orta sahada. Hoca da bu nedenle 8 numara oyuncu arıyor. Hoca sakatlık dönemi, milli takım, fizik kondisyon yetersizliği, topsuz oyundaki eksiklikleri veya başka nedenlerle Arda Güler'i çok fazla tercih etmedi. Yavaş yavaş oynattı. Perşembe günü de daha fazla Arda'ya süre vereceğini söyledi. Ben hocaya güveniyorum ama bu işte oyuncunun fiziki durumu yetersiz vesaire, burada ona katılmakla birlikte katılmadığım bir şey var. En azından Arda 10 dakika değil 30-35 dakikaları son iki maçta rahatlıkla görebilirdi. Antep'te girdi, işi ne kadar değiştirdi görüyorsunuz. Bakın birisi ilk yarıda, düzeltiyorum, İkisi de ilk yarıda, maçı izleyenler için söylüyorum. Buradan da anlatacağım. İki pozisyon var. Bu pozisyonlarda Arda olsa kaleciyle karşı karşıya kalan iki tane Fenerbahçe topçusu olacaktı. Bir tanesi sevgili arkadaşlar Batshuayi orta sahadan çıkıyor. Emre Mor bindirme yapıyor. Zamanında atmadığı için Emre Mor offside'da ki Emre Mor'a da gelmedi top. Bir tanesi Emre Mor'u Batshuayi'yi ters çevirin. Emre Mor orta sahadan çıkıyor. Benzer pozisyonlar denk geldi. Batshuayi fırladı. Emre Mor attı. Batshuayi'ye geldi ama top offside'da. Bunun zamanlamasını ayarlayabilecek. Bunun orada kreatif işlerini yapabilecek. Bu tür çıkışları harcamayacak. Bir de kaptırıyorsun. Top senin kalene hızlıca kontra atağa dönüyor. Bunları çözebilecek isim Fenerbahçe'de kim diyorsanız var. 90 dakika belki şu anda oynayamaz ama en az 30-35 dakika, 45 dakika yapabilecek isim Arda Güler. Bu iki pozisyonda Arda Güler olsa eminim ki %99 Emre Mor da Batshuayi de kaleciyle karşı karşıya kalır ve o gol fırsatını yakalarlardı. Arda Güler'in daha fazla Fenerbahçe'de şans bulması gerektiğini düşünüyorum. Osayi'nin Crystal Palace'la bazı haberleri çıktı. İngiliz medyasına dayandırıldı. Burada bir haber vereyim. Crystal Palace'ın Osayi Samuel için 11 milyon 200 bin euro önerdiği falan yazıyor. Bazı hesaplar, İngiliz gazeteciler böyle mentionlanmış. Ben baktım İngiliz medyasına. İngiltere'deki birkaç arkadaşımla da konuştum. Crystal Palace'ın böyle bir teklifi İngiliz medyasında yok. Bireysel birkaç kişi yazmış. Onların da Türk medyasından alıp yazdığı ifade ediliyor.
Bunun ötesinde de yorumumu yapayım haberi verdikten sonra. Osayi Samuel'i Fenerbahçe paraya çevirse, güzel bir paraya satsa hiç de fena olmaz. Hoca da belki oraya başka hamleleri daha rahat yapabilir. Tekrar görüşeceğiz. Haftaya salı günü Sansürsüz Futbol'dayız. Salı günleri Sansürsüz Futbol'da gol çizgisi günü. Tekrar görüşeceğiz. Rica ediyorum güzel yorumlar yapmayı, desteklemeyi ve videoyu like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.